Ee, şöyle söyleyeyim, tabii ki e, bir hoca ayrılığı yaşadık bu maçtan önce. E, reaksiyon vermemiz gereken bir maçtı Antep maçı içeride ama beklediğimiz sonucu alamadık. Buradan e, onun için taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Önümüzde bir Rize maçı var. E, aslında baktığınızda puan olarak en dipte gözüküyoruz ama e, oyunsal anlamda çok böyle iyi oynadığımız maçlarda da istediğimiz puanları alamadığımızı söyleyebilirim. Burada bir takım olarak yine içeride şimdi Fuat hocamız da geldi. Yeni bir e, yapılanmaya gitti kulüp olarak. Onda da e, takım arkadaşlarımız e, bir tanışma fırsatı buldu. Ben eskiden tanıdığım bir hocamdı zaten. E, bize de bu süreçte çok faydalı olacağına inanıyorum. E, takım olarak bir reaksiyon vermemiz gerektiğini tekrar içeride konuştuk. E, Rize maçıyla beraber inşallah o beklediğimiz kırılma anını yaşayıp bundan sonra sürecin daha iyi geçeceğine inanıyoruz. Ya Fuat Hoca zaten şehrin e, yapısını, e, kulübün yapısını bilen, e, geçmişte de tecrübeli olan bir e, hocamızdı. Bu şu anki e, geldiği konum itibariyle başka bir pozisyon olarak geldi ama e, ben kendi adıma kişisel olarak hem karakterine hem futbol bilgisine güvendiğim bir insan. E, bu süreçte bize çok faydalı olacağına inanıyorum. E, İnşallah e, bundan sonraki süreç taraftarlarımızı mutlu edecek şekilde gelişir. Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki onların da beklentileri yüksek. Ee, biz de e, bu beklentilerin altında kaldığımızın farkındayız. Ee, yani biz de eve gittiğimizde rahat uyuyamıyoruz, onu söyleyeyim. Ee, biz de çok üzülüyoruz. Ee, bunun için ama burada çok çalışıp içeride analizlerle, e, hocalarımızın verdiği taktik, teknik, fiziksel e, bilgilerle e, bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Ya bu iş bir yerde kırılacak. Ondan sonraki süreç daha güzel olacak. İhtiyacımız olan tek şey bir galibiyet alıp takımımızın özgüvenini tekrar kazanıp hak ettiğimiz üst sıralara doğru tırmanmak istiyoruz. Bunu yapacak karakterde ve kalitede bir takım olduğuna inanıyorum burada. Ben takım arkadaşlarımın hem oyunculuk seviyelerine hem de karakterlerine çok güveniyorum. Bu takım beklenenden daha iyi yerde ligi bitirecek diye düşünüyorum. Ya baskı demeyelim de tabii ki üzülüyoruz biz de. Ee, buradan e, tabii ki yapılan eleştirilere saygı gösteriyoruz. Tabii ki taraftar da e, uzun yıllardan sonra Süper Lig'e çıktı. Onlar da başarı bekliyor. bekliyor. E, kaliteli de bir takım kurulduğunu düşünüyorum. E, bu geçiş sürecini biraz sıkıntılı e, yaşıyoruz. E, alacağımız bir galibiyetten sonra e, ivmelenmemiz daha farklı olacağını inanıyorum. Yani dediğim gibi yani çünkü burada çalışan oyuncu grubunun ben iyi niyetini ve çalışma özverisini birebir yaşadığım için inşallah bu Rize maçıyla beraber aldığımız galibiyetle daha iyi yerlere geleceğiz.